Teyze! Sen nerede oturuyorsun ya? Hakkari Yüksekova gibi. Şşş, ver bakayım şunu. Mustafa'cığım ver. Arkadaşlar bu poşet Almanya'dan ilçemizin köyünde yaşayan bir teyzeye geldi. Almanya'ya gittik. Orada dedik bir eski pazarlı bulalım. Tek bir eski pazarlı bulduk. Onun da ilçemizin Haslı köyünde annesi yaşıyormuş. Dedi ki bir poşet verdi. Bunu dedi anneme götürüver. Poşetin içinde çikolatalar falan var. Bir de zarf koydu poşete. Ben dedim ki herhalde anasına mektup yazdı arkadaş. Üstelemedik. Sonra biz poşeti oraya indirirken, buraya bindirirken uçakta, arabada poşetin içinden zarf kaybolmuş. Sonra arkadaş aradık. Dedik ki bu zarfta ne vardı? yüz euro vardı. Dedim bana niye söylemedi euro var diye. Zarfı ve kaybettiğimiz için de dedik yapacak bir şey yok, emanettir. Cebimizden koyacağız. yüz euronun yerine Türk parasına çevirip zarfa koyduk. Yani bu koltuktan da zarar ettik herhalde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ruhumuz fakir. Zarfın içinde para oldu aklımıza gelmiyor. Adam diyor herhalde <laughs> anasına mektup gönderdi. Hangi çağda yaşıyoruz mektup değil mi? Vallahi çok şükür ya Rabbim. Şu karda kışta yurt içi kargo gibiyiz. Ulaştırıyoruz. Selamünaleyküm. Nasılsın?
Selam, hoş geldin.
Ben Almanya'dan geliyorum.
Sefa geldin.
O oğlum gördüm.
Gördün oğlumu.
Ver elini bir öpeyim. Selamı var.
Sağ ol.
Ver şu elini. Elini öpeyim. Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Oğlum gönderdi bunları. Bunda çok yoracak bir şey yok.
Bizi yordu bunlara.
İhaleyi aldık. Çikolata var. Bir de şu zarfta para var. Tamam mı abla?
Tamam.
Ben mi kaybettim, sen de kaybetme.
Olur.
Olur mu?
Bunu mu kaybettin?
Zarfı kaybettik.
Ah anam, ne ettin buldum taraf.
Bulamadık, gitti. Cepten koyduk. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
O zaman al be.
Olmaz olmaz. Sen al. Sıkıntı yok. Tamam mı? Sen bir şey diyor musun? Oğlum selamı var.
Ben bir şey demiyorum. Eve giderim, çay demleyeyim mi?
Abla sağ ol. Çok işimiz var. Nikah falan kıyacağım bugün. Bir metre karda nikah kıyıyorlar vallahi. Yapacak bir şey yok. Var mı isteğin? Sen tek mi yaşıyorsun burada?
Bir tek yaşıyorum.
Tamam, bu aradığım numara benim. Bir ihtiyacın, sıkıntın olursa ara beni, olur mu?
Okumuşluğum yok. Ancak bunları.